bekarsın ne, ne evlisin. Ya sen ne ayaksın? Sen git bunları dışarıdaki karınla sevgilini anlat. Efsun benim sevgilim değil. Yasemin de karın değil. Salla babam salla ya. Sen kendini harem mi kuracaksın? Biz sıfırdan bir yaşam kurmak istedik kendimize. Ama yani sizi de istemeden bu olaya dahil ettik. Kusura bakmayın. Gerçekten çok mahcubuz. Yok ben dayanamıyorum. Benim bu kıza konuşmam lazım. Evet. Kesin konuşmam lazım. <laughs> oh, oh. Ceren amcadan beklenen performans. Vallahi bravo. Bu ne ya? Böyle bir manyaklığı anca Şuhayip ve Süheyla ikilisinden beklerim. Hmm. Hangisi cennet... ...hangisi cehennem? Bu ne ya? Yok yok. Bu kesin cehennem. Hadi bakalım ateş. Neyi riski attığın, neye değer verdiğini gösterir demişler. Enişte. Kayınçuk. Ne haber? Ne olsun Sen mi çaldın kapıyı? Ben kapı falan çalmadım. Ben duydum ses ama. Kurender var o çalmıştır. Selam. Sen de hiç kimse de olmayan bir şey var ama. Ne yapıyorsun sen? yavaş yavaş uyuyaklar şimdi yavaş. Sana her şey yasak bile değil, haram haram. Evli olduğun halde gelmiş bana yürüyorsun. Ah, pardon sen evliliğin sahteydi. Ah, pardon. Kaçarak evlendin. Aşk olsun. Ne kadar kaba. Ben sadece durumu kurtardım. Evli değilim ama. Yasemin'i yakmamak için. Bir önemi yok. Hangi söylediğini doğru, hangi söylediğini yalan olduğunu bilmiyorum. Bilmek falan da istemiyorum. Hı. Biraz önce sevgilinle de tanıştım. O pek sahte gibi değildi. Var ya, sizin Zümre'nin böyle bıcac bıcac ilişkilerini içim almıyor benim. Bir şey söyleyeceğim. Hı kıskanmış olabilir misin? Sen beni anlamıyor olabilir misin acaba? Seninle ilgili hiçbir şey bilmek istemiyorum. Evliliği sahteymiş, gerçekmiş bir önemi yok. Sevgilin eskiymiş, fark etmez. Ya sen ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap benim gözümde güvenilmez, yalancı ve zengin süpesi olarak kalacaksın. O yüzden bu evde yaşamanı istemiyorum. Şimdi derhal bir bahane bulacaksın. Pılını pırtını toplayıp bu evden ve hayatımızdan çekip gideceksin. Hmm. Aslında benim bir bahane bulmama gerek yok. Sen anlat babana yaşadığımız durumu. O zaten kovar bizi. Ama anlatamazsın ki. Değil mi? Şimdi adam diyecek ki ne bu samimiyet. E o da haklı. E sen de boşu boşuna güme gideceksin. Bak şöyle yapalım. Sen gel vazgeç bu işten. Hı? İkimizi de yapmadan çek git. Ah be Ayşe. Olsa dükkan senin. Ama taze bitti. Beş kuruş param yok. Yasemin'i de yakamam. Ayrıca sahte evlilik yaptım derken gerçekten doğruyu söylüyordum. Umurumda değil. Ama sen benim umurumdasın. Ahlaksız. Oh! <gülüyor> <gülüyor> Celal. Celal kalk. Bir şey oluyor kalksana. Tamam ya tamam. Dur sen, sen bekle ben bir bakayım geleyim. Haklı sen. Gel gel gel. Aşağı gel gel gel. <laughs> Sen. Senin yüzünden oldu. Topla şunları topla. <laughs> Duydun mu sesi? Aşağıdan geldi zağır. elindeki ne? Haydar. Haydarsız sizin ki şimdi Allah korusun. Dolaptan söktüm bir şey olmasa yani. Senin <laughs> elindeki ne damat? Islak havlu. Tuvaletteydim de elimdeki imkanlarla bunu yapabildim. Ama bu havlu benim elimde bir silah dönüşebilir. Yatılı okudum ben baba. Bak şimdi. <gülüyor> <gülüyor> oh! Ne yapacağız? Yılışma! Oğlum yapmasın ya! Teoriyi pratiğe çeviriyorum. Babamı ispatlamak için. Benim asabım bozma. odanı dön? Katta kal. Kadınlara sahip çık. Hadi yürü. Sesimiz duyulmasın diye. Ne yapacağız diyorum. Bilmiyorum. Kaç kurtar kendini ya. Nasıl? Bana ne? Ver şunu. Sağlamayın. Seyretme Oğlum ne diyeyim ya? Oğlum benim ateş. Oğlum ne yapıyorsun oğlum bu saatte burada? Ne diyor gürültü? Ya efendim ben susamıştım da mutfağa indim. Korkuttun beni ya. Sıvıç. Uyku sersemi. Boğazımı kırdım. Ama merak etmeyin. Toparladım her şeyi çöpe attım. Ben yarın telafi ederim. Hiç merak etmeyin. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Benim yani. Hiç merak etmeyin odalarınıza gidip rahat rahat uyuyabilirsiniz. Ne, bari, ne var ya ne oğlum sen? Karım, karım yukarıda. Yani endişelenmiştir diye yüksek sesle söyleyeyim dedim de içi rahat etsin. Senin yanağına ne oldu tutuyorsun ki yanağını mı kessin? <gülüyor> şey, <gülüyor> kulağıma su kaçmış da onu bir türlü çıkaramadım. Şöyle yap, şöyle zıpla böyle, böyle yap. Harika, harika fikir. Şöyle. O zaman iyi geceler. Bağırma, bağırma. Tamam. Bağırma. Bizi buluyor abi, parasını mı verdik acaba? Anlamıyorum ki ben. Hayret bir